Hepimiz sessizliğe hasretiz. Hele metropollerde yaşayanlar daha çok. Çünkü neden? Arabaların sesi, uçakların sesi, şehrin sesi bizi bunaltır. Sessiz bir yer ararız. Niçin ararız? Huzuru bulmak için. Ama bir ses var, İnsanların huzurunu kaçırır olmuş dünyanın çeşitli bölgelerinde. Buna hum sesi deniyor. Hum sesi öyle ki insanları intihara kadar sürüklemiş. İşte bu sesi araştırdık. Dünyanın çeşitli yerlerinde duyulan ve elli beş altmış yaşındaki insanları daha çok etkileyen hum sesi.
Siz de uğultuyu duyanlardan mısınız? Bitmek tükenmek bilmeyen, gayipten gelen sesler sizin de uykunuzu kaçırıyor mu? Öyleyse bizden söylemesi. Duyduğunuz ses Taos uğultusu olabilir. Dünyanın çeşitli bölgelerinden bitmek tükenmek bilmeyen bir motor sesine ya da bir uğuldamaya benzer seslere dair gelen raporların sayısı her geçen gün artmaktadır. İlginç olan bu uğultuyu duyan azınlığın sesten fiziksel ve ruhsal sağlığını bozulacak denli olumsuz yönde etkilenmesidir. Genellikle izole konumlarda bulunan, küçük köy ve kasabalarda duyulan ve geceleri artarak uykuları kaçıran, bazı insanlarda baygınlık, kusma, baş dönmesi ve psikolojik sorunlara yol açan bu uğultunun ismi Taos uğultusudur. bin dokuz yüz doksan beş yılında olayı inceleyen New Mexico Üniversitesi'nden Joe Mullins ve Jim Kelly, kayıt altına alınabilen ancak kaynağı hiçbir şekilde tespit edilemeyen bu sese Taos uğultusu ismini vermiştir. Göre sürekli devam eden uğultunun yarattığı ruhsal bozukluklar nedeniyle bir kişi intihar etmiş.
Bunlardan ilki uğultunun radyasyon kuşaklarından emilen elektromanyetik sesler olduğuna yöneliktir. NASA'nın konu hakkında yaptığı açıklamada bu seslerin doğal radyo emisyonları olduğu yönünde. Ve tabii komplo teorilerinden bahsetmişken uzaylılardan bahsetmemek olmaz. Kimilerine göre bu uğultu uzaylıların dünya ile iletişim kurmak ya da dünyaya karşı kullanmayı planladıkları psikolojik Taos uğultusu yaklaşık yetmiş yıllık bir süredir resmi raporlarla kaydedilse de bazı antik toplumlarında uğultuyu duymuş ve olumsuz yönde etkilenmiş olduğu da rivayetler.